Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere E-Devlet kapısından devletin sunmuş olduğu faydalardan bir tanesini daha anlatmak istiyorum. P T T üzerinden P T T kanalıyla ödeme alıyorsanız ödemelerinizi takip edebilirsiniz. Geçenlerde bir yerde karşıma gelmişti. Ta yedinci aydan ödeme hazırmış ama ben yeni fark ettiğim için daha yeni aldım diye bir şey görmüştüm. Ben de onun üzerine bu videoyu yapıyorum. Sizin adınıza devlet tarafından ve P T T kanalı aracılığıyla bir ödeme yapılıyorsa o ödemelerin takibini E-Devlet sisteminden yapabiliyorsunuz. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? E-Devlet sistemine şifrenizle beraber giriş yapmanız gerekiyor. Sonrasında ise sonrasında ise boşluğa P T T yazdığınızda ve aratma tuşuna bastığınızda karşınıza bir sürü P T T ile ilgili sonuçlar çıkıyor. İşte o sonuçlardan biz P T T üzerinden kurum ödemeleri sorgulama görüyorsunuz ikinci sırada. Ona tıklayacağız. P T T Genel Müdürlüğü P T T üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama kısmına basacağız. Ve karşımıza böyle bir şey geliyor. Ve eğer gerçekten sizin adınıza P T T aracılığıyla devlet tarafından bir ödeme varsa onu burada görüp takip edebiliyorsunuz. Vay efendim benim param yat, yatmış, benim şimdi haberim oldu gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorsanız, E-Devlet şifresine sahip değilseniz en kısa zamanda P T T'den bir E-Devlet şifresi almak suretiyle kendi E-Devlet kanalınızı aktif olarak kullanmanızı tavsiye ederiz. Bir sürü kolaylıklar vardır. Şekilde gördüğünüz üzere benim adıma elektrik desteği vardı bir zamanlar. Onunla alakalı halen daha kaldırmamışlar. Ama sizin adınıza iki bin yirmi iki maaşları, elektrik tüketim desteği, ee, onun haricinde yani benim aldığım başka bir şey yoktu galiba. Ama yani bu, bu şekilde belki yüzlerce ödeme var. Bu ödemeleri siz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Biz Bize Yeteriz kampanyasından mesela e, adınıza bir para yatmışsa bunu P T T'ye gidip sormanıza da gerek yok. E, E-Devlet şifresiyle E-Devlet sistemine girdiğinizde P T T kanalıyla yapılan ödemeler kısmına baktığınızda sizin adınıza böyle bir ödeme var mı yok mu onu öğrenebiliyorsunuz. Yeni bilgilerle, yeni videolarla karşınızda olacağız. Herkese iyi günler.